Ben oradan doğru gideceğim, öyle çekersin. Seyit Onbaşı çek, çek öyle. Gemiyi de çekebiliyor musun? Seyit Onbaşı. Çek az. Çıkart şeyini az oradan, ben bakayım. Şeyi çıkart oradan.
Neyse kumanda sen de çekebilirsin. Ben çek.
Bu Seyit Onbaşı. Çanakkale Boğazı kıyısında Seyit Onbaşı Anıtı. Seyit Onbaşı Anıtı Çanakkale Gelibolu Yarımadası'nın çeşitli yerlerinde bulunmaktadır. Buradan e, Soğanlıdere Şehitliği'ne gitmeyi planlıyoruz. E, Soğanlıdere Şehitliği bir kilometre ileride. Sağdan e, daha doğru hafiften yol çıkıyoruz. Bu yolun e, mesafesi de şöyle yüz elli iki yüz metre kadar. Ondan sonra yokuş tırmanıyoruz. Ve şu anda yeni e, düzenleme yapılıyor Şahin Deresi Şehitliği'nde. Görüyorsunuz ileride şu anda insanlar çalışıyor. Düzenleme yapılıyor. Yeni bulunmuş bu şehitlik. Soğanlıdere Şehitliği değil mi? Yeni yapılıyor herhalde. Tarihiyle ilgili bir şey yazmıyor ki. Bu anıtın sağ alt tarafında bir kısım şehitlikler düzenlenmiş. Yatan şehitlerimizin isimleri taşların üzerine yazılmış. Allah rahmet eylesin. Burada bulunduğumuz tarih beş Nisan iki bin yirmi dört Ramazan ayı. Şu gördüğünüz soldaki taşların üzerinde şehitlerimizin isimleri yazıyor. E, videoyu durdurup e, büyütebilirsiniz. Buradaki şehitlerin isimlerini de görebilirsiniz.
Soğanlıdere Şehitliği, Soğanlıdere Hava Şehitliği'nden birkaç yüz metre ileride bulunmaktadır. Hemen sağda bulunmaktadır. E, Zeytinburnu Belediyesi'nin yaptırdığı, bu düzenlettiği, e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı tarafından açılan Soğanlıdere Hastane Şehitliği karşılıyor bizleri. Anıt ay ve yıldız şeklinde figürize edilip, edilmiş olup yıldızın ortasında bulunan sivri yapı ise şehitlerimizin Allah'a yükselişini temsil etmektedir. Türk askerlerinin yemeğinin pişirildiği ve dağıtılmaya başlandığı yerdir Soğanlıdere. Şehitliğin girişindeki kitabede her ne kadar burada altı yüz şehit yatıyor yazıyor olsa da Soğanlıdere'nin binlerce Mehmetçiğe ev sahipliği yaptığı bilinmektedir. Soğanlıdere Şehitliği'nin son özelliği ise karma bir yapıya sahip olmasıdır. Şehitlerin memleketlerine baktığınız zaman her yerden askerin olduğu görülecektir.